Hazırlayan Rifat Toprak. Şube Müdürlüğü sınavı için anayasa konusundaki hakimiyetinizi pekiştirecek, özellikle temel haklar, denetim mekanizmaları ve yürütmenin sınırları gibi detay ama puan getiren konulardan oluşan yüz soruluk setin geri kalan kısmını kırk bir ila yüz aşağıda tamamladım. Anayasa soru seti kırk bir ila yüz. Numara soru doğru ve öz cevap kırk bir. Temel hak ve hürriyetler ne ile sınırlanabilir? Sadece kanunla. kırk iki. Temel hakların sınırlandırılmasında hangi ölçüt esas alınır? Ölçülülük ilkesi ve anayasanın sözüne, ruhuna uygunluk. kırk üç. Siyasi partilere mali yardım için baş kaçtır? En son yapılan seçimde yüzde üç oy almış olmak. kırk dört. Meclis soruşturması kimler hakkında açılabilir? Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar. kırk beş. Meclis soruşturması açılması için kaç vekil imzası gerekir? Üye tam sayısının salt çoğunluğu, üç yüz bir vekil. kırk altı. Meclis soruşturmasında Yüce Divan'a sevk kararı kaç oyla alınır? Üye tam sayısının iki, üçü, dört yüz vekil. kırk yedi. Yüce Divan sıfatıyla yargılama yapan kurum hangisidir? Anayasa Mahkemesi. kırk sekiz. Yürütme yetkisine ilişkin üst kademe kamu yöneticilerini kim atar? Cumhurbaşkanı, C B kararnamesiyle. kırk dokuz. Devlet Denetleme Kurulu'nun D D K, başkan ve üyelerini kim atar? Cumhurbaşkanı. elli. Kamu tüzel kişiliği ne ile kurulur? Kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. elli bir. Angarya yasak mıdır? Evet, anayasaya göre zorla çalıştırma, angarya, yasaktır. elli iki. Özel hayatın gizliliğine dokunulabilir mi? Milli güvenlik ve kamu düzeni için hakim kararıyla dokunulabilir. elli üç. Yerleşme hürriyeti hangi amaçla kısıtlanabilir? Suç işlenmesini önlemek ve sağlıklı kentleşmeyi sağlamak. elli dört. Kimler siyasi parti üyesi olamaz? Hakimler, savcılar, askerler, memurlar ve yükseköğretim öncesi öğrenciler. elli beş. Yabancılara siyasi haklar tanınır mı? Hayır, siyasi haklar sadece vatandaşlara özgüdür. elli altı. Vergi ödevi hangi haklar grubuna girer? Siyasi haklar ve ödevler, aktif statü hakları. elli yedi. Kamulaştırma bedeli taksitle ödenebilir mi? Evet, tarım reformu ve büyük enerji işlerinde en fazla beş yıla bölünebilir. elli sekiz. Bakanlıkların kurulması ve kaldırılması ne ile olur? Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. elli dokuz. Genelkurmay Başkanı kime karşı sorumludur? Milli Savunma Bakanı'na. altmış Tüzükler kaldırılmış mıdır? Evet, iki bin on yedi değişikliğiyle tüzük ve kanun hükmünde kararnameler kaldırıldı. altmış bir C B K, C B kararnamesi ile kişi hakları düzenlenebilir mi? Hayır, sadece sosyal ve ekonomik haklar düzenlenebilir. altmış iki Olağanüstü hal C B K'si ile kişi hakları düzenlenebilir mi?
Evet, çekirdek haklar hariç düzenlenebilir. altmış üç. Yargıtay üyelerini kim seçer? Hakimler ve Savcılar Kurulu, H S K. altmış dört. Danıştay üyelerinin bir dördünü kim seçer? Cumhurbaşkanı. altmış beş. Danıştay üyelerinin üç dördünü kim seçer? H S K. altmış altı. Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanı nereden seçilir? Anayasa Mahkemesi üyeleri arasından. altmış yedi. Sayıştay üyelerini kim seçer? T B M M. altmış sekiz. Hakimler ve savcılar kaç yaşına kadar görev yapar? altmış beş yaşını bitirinceye kadar. altmış dokuz. Siyasi partilere üyelik yaşı kaçtır? on sekizinci yetmiş Milli Güvenlik Kurulu'nun gündemini kim belirler? C B Yardımcısı ve Genelkurmay B Ş K. Görüşünü alarak Cumhurbaşkanı. yetmiş bir. T B M M Genel Sekreterliği Teşkilatı ne ile düzenlenir? Meclis İç Tüzüğü ile. yetmiş iki. Dilekçe hakkının cevabı kaç gün içinde verilmelidir? otuz gün, bilgi edinme için on beş gün. yetmiş üç. Siyasi partilerin ticari faaliyete girişmesi yasak mıdır? Evet, yasaktır. yetmiş dört. Sosyal güvenlik hakkı hangi hak grubundadır? Sosyal ve ekonomik haklar, isteme hakları. yetmiş beş. Türk vatandaşlığından çıkarılmaya karşı yargı yolu açık mıdır? Evet, yargı yolu kapatılamaz. yetmiş altı. Milli Savunma Bakanı'nı kim atar? Cumhurbaşkanı. yetmiş yedi. Savaş ilanı kararını kim verir? T B M M, C B ancak meclis tatildeyken ani saldırıda yetkilidir. yetmiş sekiz. Cumhurbaşkanı C B K'ları nerede yayımlar? Resmi gazetede. yetmiş dokuz. C B K'ların iptali için nereye dava açılır? Anayasa Mahkemesi'ne. seksen. Somut norm denetimi, itiraz yolu, süresi kaçtır? on yıl, aynı hüküm için tekrar başvurulamaz. seksen bir. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru ne zaman başladı? iki bin on Anayasa değişikliği ile. seksen iki. Bireysel başvuru için ön şart nedir? Olağan kanun yollarının tüketilmiş olması. seksen üç. Diyanet İşleri Başkanlığı hangi kurum içindedir? Cumhurbaşkanlığı, Genel İdare içinde. seksen dört. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararlarına itiraz edilebilir mi? Hayır, kararları kesindir. seksen beş. Kamu Denetçiliği Kurumu nereye bağlıdır? T B M M Başkanlığı'na. seksen altı. Devletin temel amaç ve görevleri kaçıncı maddedir? beşinci madde. seksen yedi. Eğitim ve öğrenim hakkı engellenebilir mi? Hayır, kimse bu haktan yoksun bırakılamaz. seksen sekiz. Grev ve lokavt hakkı hangi hak grubundadır? Sosyal ve ekonomik haklar. seksen dokuz. Meclis araştırması nedir? Belli bir konuda bilgi edinmek için yapılan incelemedir. doksan. Cumhurbaşkanı kararnameleri ne zaman yürürlüğe girer? Tarih belirtilmemişse resmi gazetede yayımlandığı gün.
doksan bir Anayasa Mahkemesi Genel Kurulu kaç üye ile toplanır? En az on üye ile. doksan iki. Siyasi partilerin denetimini A Y M adına kim yapar? Sayıştay. doksan üç. Orman suçları için genel, özel af çıkarılabilir mi? Hayır, orman suçları af kapsamına alınamaz. doksan dört. Hakimlik ve savcılık teminatı nedir? Azledilememeleri ve altmış beş yaşından önce emekli edilememeleridir. doksan beş. Yerel seçimler kaç yılda bir yapılır? beş yılda bir. doksan altı. Ara seçim nedir? T B M M üyeliklerinde boşalma olması halinde yapılan seçimdir. doksan yedi Bir yasama döneminde kaç kez ara seçim yapılabilir? Her yasama döneminde bir kez yapılır. doksan sekiz Gözaltı süresi, toplu suçlarda en fazla ne kadardır? dört gün, hakim kararıyla. doksan dokuz. Kimler oy kullanamaz? Silah altındaki er, erbaşlar, askeri öğrenciler, taksirli suçlar hariç hükümlüler. yüz. Kanun önünde eşitlik ilkesi kaçıncı maddedir? onuncu madde. Çalışma tavsiyesi anayasa sorularında özellikle kim seçer, kaç gün, kaç vekil gibi sayısal ve kurumsal yetki soruları belirleyicidir. Yukarıdaki soru, geçmiş sınavların mantığına göre süzülmüştür. Bu tabloyu bir kez daha okuyup önemli sayılı üç yüz bir milyon üç yüz altmış bin dört yüz gibi not almanız sınavda hız kazandıracaktır. Allah'a emanet olunuz.